Merhaba, ben Birsen Kurtbeli. Bugün görüntü işleme dersi için yeni bir ödev videosunda birlikteyiz. Bugün Bugün öncelikle MATLAB'in masaüstü versiyonunu indirmemiz gerekiyor. Çünkü MATLAB'in online versiyonunda istediğimiz işlemleri yeteri kadar yapamıyoruz. Bunun için de mathworks nokta com'dan buradan MATLAB'in deneme sürümünü ben indirdim. Bugün MATLAB'in masaüstü versiyonunda bir çalışma yapacağız. Buradan yüklemeleri yaptıktan sonra bir de vesikalık fotoğraf yüklememiz gerekiyor bu ödevde. Şöyle bakayım. Şimdi önce MATLAB'ı açıyorum. Şimdi buraya vesikalık fotoğrafımı yüklemem gerekiyor. Buraya da yeni bir klasör ekliyorum. İsmi de ödevler olsun. Şimdi buraya e, vesikalık fotoğrafımı yükleyeceğim. Şimdi fotoğrafımı buraya ekledim. E, şimdi ben bu görüntüyü imread komutuyla e, MATLAB'deki workspace'ime aktarmak istiyorum. Şimdi bu e, komut penceresindeki yazıların daha net gözükmesi için şurada Preferences diyoruz. Sonra Font diyorum. Şurayı on beş, on dört yapayım. Tamam. Şimdi öncelikle image'ime I diyeceğim. I eşittir. I eşittir imread Nokta P N G. Şimdi bunu bu şekilde matrix olarak alacak ama matrix olarak almamasını istediğim için sonuna noktalı virgül koyuyorum. Enter dediğimde workspace'imde artık bu görüntüm I ismiyle oluşmuş oldu. Burada boyutlarını da görebiliyoruz. Bunu matrix olarak görelim. Şurayı tekrardan yazmam lazım galiba. Çünkü başa dönmüyor. Nokta P N G. Hatta bunu direkt imshow'la göstereyim. Bu şekilde vesikalık fotoğrafını görmüş oluyoruz. Şimdi bunu matris olarak göstereceğiz demiştik. Ee, bunu gösterebilmek için öncelikle clear dememiz gerekiyor. Clear dersek hafızayı tamamen siliyor. Burada workspace'te görüntü gitmiş oldu. Şimdi tekrardan oluşturalım. I eşittir imread nokta P N G. Şimdi matris olarak bakalım. Matris olarak baktığımızda da sıfırdan iki yüz elli beşe kadar değer aralığı olan bir matris oluşuyor. Aynı şekilde burada da matrisimiz oluşmuş oldu. Ee, şimdi yapmak istediğim şey de buradaki eklemiş olduğumuz workspace'e eklemiş olduğumuz görüntünün, e, bilgilerini almak. Bunun için de inf info komutunu kullanacağım.
Şimdi şunu yapmayı unuttuk. Bunu bir structure için almak için buna bir isim vermemiz gerekiyordu. Bunun için de info i diye diyelim buna. Eşittir Birsen P N G. Şimdi artık burada bir structure'ımız var. Burada bilgilerini görebiliyoruz. İşte file name, boyutu, yüksekliği, transparency değeri gibi birçok özelliğine erişmiş oluyoruz. Şimdi de yani dosyanın e, oluşturulma tarihine bakacağız. Şimdi burada tam olarak gözükmüyor. Demek ki bir özelliklerine bakmak gerekiyor. Burada file mode date, yani oluşturulma tarihi şurada yazıyor. Şunu alalım. Daha sonradan biz bunu buraya ekleyebiliyoruz. Ee, bunu bu şekilde oluşturma tarihini sonradan ekleyebiliriz. Bu şekilde değiştirebiliriz. Şimdi buraya bu şekilde eklenmiş oldu creation time. Ee, burada da aynı şekilde e, görüntüyle ilgili bütün bilgiler Colab'a, e, MATLAB'a aklandı, e, aktarılmış oluyor. E, şimdi daha sonrasında da yüklediğimiz bu görüntüyü grayscale'e çevirmek istiyoruz. Bunun için önce bir görüntüyü görelim. Görüntü bu şekilde. Daha sonrasında bunu grayscale'e çevireceğiz. Burada da imto gray komutunu kullanacağız. Daha sonra imshow ve gray.
Bu şekilde grayscale'e çevirmiş olduk. Ee, daha sonrasında da iki görüntüyü yan yana görmek istiyoruz. Bir normal haline, bir de grayscale'e çevrilmiş haline. Bunun için de montage komutunu kullanacağız. Şurada e, syntax'ta bir yanlışlık yaptık. Şu şekilde olacak. Evet. E, şimdi burada e, montajlamak için e, bazı eksik kütüphanelerim vardı. O yüzden videoyu burada duraklatıp eksik olan kütüphaneleri, işte image processing gibi kütüphanelerim eksikti, onları yükledim. Daha sonrasında bu montaj işlemini yaptıktan sonra artık görülmesi lazım. Şurada. Bu şekilde. Burada sıfırdan iki yüz elli beşe kadar daha çok e, gri tonların daha fazla yaygın olduğu bir e, fotoğraf görüyoruz. Bu şekilde. Bu görüntünün orijinal hali. Bu da grayscale ile çevrilmiş hali. Şimdi burada da e, imbinarize komutunu kullanacağız. Böylece e, görüntümüzü binary hale getirmiş olacağız. Imbinarize komutu aynı zamanda e, fotoğrafımızı siyah ve beyaz olarak e, gerekli tonlara çevirme işlemini de yapıyor. Boşuna bir ve sıfırları görmemek için de noktalı virgül kullanıyorum. Ve daha sonra da imshow'la bunu göstereceğiz.
Bu şekilde. Şimdi burada bir fotoğraf olduğu belli ama daha çok e, koyu yerleri arka planla aynı e, tona getirmiş. Mesela burada kıyafetim daha koyu renkte, siyah bir renk olduğu için arka planla ayırt edilmesi birazcık daha zor oluyor. E, bir de bu üç tane görüntüyü yan yana görmek istiyorum. Bunun için de yine montage komutunu kullanacağız. Renkli görüntü I, I G grayscale imajımız. Daha sonra I B W. Bu da binary imajımız. Bu şekilde üç görüntüyü yan yana görüyoruz. Bu orijinal imajımız. E, bu grayscale ile çevrilmiş imajımız. Bu da son olarak binarize, binarize edilmiş imajımız. Ayrıca e, bu montaj fonksiyonunda istediğimiz şekilde boyutu belirleyebiliyoruz. Az önce gördüğümüz gibi yan yana olmuştu fotoğraf. Yani, yani yan yana olmamıştı fotoğraflar. Bunları yan yana getirmek için de şu şekilde, hatta direkt şunu alayım. Buraya size ekleyeceğiz. Burada yani bir satırda bir sütunda üç tane olsun diyoruz. Yani üç tane resmi yan yana getirmesini istiyoruz. Bu şekilde yan yana gelmiş oluyor görüntülerimiz. Şimdi yan yana getirdiğimiz görüntülerin diğerlerinden ne farkı var ona bakacağız. Bunun için de önce görüntümüz iki yüz elli altı farklı renkte bu görüntüyü indeksleyeceğiz. Artık bir de artık elimizde bir imaj değil, yanında bir de map'imiz var. Bunun için de şurayı imap diyelim. Artık e, bu imajı işlerken ve kullanırken bu map'e de ihtiyacımız olacak. Artık bunu gösterelim. Imshow. Artık imajı gösterirken iIndex ve imap kullanacağız. Bunu gösterelim. E, şimdi görüntümüz bu şekilde gelmiş oldu. Neredeyse e, gözle ayırt edilemeyecek kadar çok az bir fark oluştu burada. Bunları montajda yan yana gösterelim. İkisini yan yana ayrı pencerelerde açmamız gerekiyor. Çünkü e, indislenmiş imajı montajlayamıyoruz. Şimdi o yüzden imshow view diyelim ve imshow imap diyelim. Şunu yazmayı unuttuk. Şimdi bu da indislenmiş hali. Şunu da tekrar yazdırayım. Bu da orijinal hali. Bu şekilde pek bir farklılık oluşmuyor. Yani ayırt edebilecek kadar bir farklılık görünmüyor. Şimdi burada ikisini açıyoruz ama tek tek açılıyor. Bunu yan yana göstermek için öncelikle bir figür penceresi açmamız gerekiyor. Önce şunu tekrardan göstereyim. Bunu açıyoruz. Ama daha sonra bir boş bir figür penceresi açtıktan sonra şöyle bir pencere açılıyor. Daha sonrasında bunu gösterebiliyoruz.
Şimdi baktığımızda da şu şekilde. Bu görüntünün orijinal hali, e, bu da indislenmiş hali. Çok da bir farkı ayırt edilecek kadar gözükmüyor. E, şimdi burada ne yaptık? Şu şekilde. Yukarıda kaldı herhalde. Burada R G B imajımızı indisli bir hale getirdik. Şimdi de grayscale olan imajımızı indisli hale getireceğiz. Bunun için de şuraya da I G map diyelim. Sonra gray to ind diyeceğiz. Tekrar imshow. Hatta şunu alalım. Şimdi bu şekilde daha çözünürlüğü yüksek bir fotoğrafımız oldu elimizde. Artık rahatsız edici bir şey kalmamış oldu. Şimdi I G'nin boyutuna bakalım. I G'nin boyutu sekiz yüze sekiz yüz. I G map'in boyutu da otuz iki çarpı üç, yani üç boyutlu oldu. Şimdi burada da zaten, e, sıfırdan otuz bire kadar farklı renk tonu bulunacak. Daha farklı bir renk tonu bulunmayacak. <clears throat> E, şimdi de görüntümüzü kaydedeceğiz. Bunun için de imwrite kullanacağız. İmajımızın ismi I'ydı. Bunu bu şekilde klasörümüzün içine kaydedeceğiz. Aynı şekilde gri imajımızı da kaydetmek istiyoruz. Bunun için de şurayı gölge yapacağım.
Daha sonra da black white olanı kaydedeceğiz. Daha I B V'ydi. Bu şekilde. Ee, burada da indislenmiş imajımızı kaydettik. Şunlara, e, görüntümüzün ilk haliyle aynı isimleri verdiğimiz için şuradaki current folder'da çıkmamış. Burada hata vermişti. O yüzden onları tekrardan isimlendireceğim. Bir de e, bu şekilde görüntülerimiz, e, current folder'ın içerisinde yer almış oldu. Bunları artık kaydettik. Şu şekilde bakabiliriz.
Bu şekilde kaydedildiğini görüyoruz. P N G olarak. İstersek bunları JPEG olarak da kaydedebiliriz ama ben P N G olarak kaydettim yine aynı şekilde. Şimdi, e, bu videoda ne yaptık? Öncelikle imshow komutuyla birlikte, e, kendi vesikalık fotoğrafımızı MATLAB'e aktardık. E, imread fonksiyonuyla pardon. Ondan sonra, e, grayscale'e çevirdik. Grayscale'e çevirdikten sonra binarize hale çevirdik. Imbinarize fonksiyonunu kullanarak. Daha sonra görüntülerimizi indisledik. Ve bu şekilde imwrite komutuyla birlikte de tekrardan düzenlenmiş hallerini kaydettik. Bu ödev videosu bu kadardı. Görüşmek üzere.